Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. One Man Squad Rank videosunun yüz otuz ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli seyirler. Arkadaşlar dün modlu mu modsuz Erangel mi oynayayım diye sormuştum. Yani çok yani böyle yarınız modlu oyna demiş, yarınız modsuz oyna demiş. Yani çok arada. Bilmiyorum artık kafama eseni yapacağım ben de arkadaşlar. Bir de arkadaşlar artık D B S M dörde dönmek gibi bir düşüncem var. Bugün en azından öyle oynayacağız. D B S artı M dört. Arkadaşlar ikinci kanala da gelmeyi unutmayın bu arada. Orada rush'lı videolar atıyorum. Açıklama kısmında link var. Oradan ulaşabilirsiniz. Aha bir tane botçuk kral geliyordu. Arkadaşlar D B S oynamaya nasıl başladığımı hatırlıyor musunuz? on altı kill rank maçında bir win almıştık abi. Ve D B S'le iki tane takım yok etmiştik. İki defa bir ve dört veya bir kere bir ve üç, bir kere bir ve dört mü öyle bir şey atmıştık arkadaşlar. Ondan sonra ben dedim ki D B S oynuyorum abi artık. Sonra bir şeyler oldu, bıraktık arkadaşlar falan. Şimdi bir daha bir tekrar başlayasım var ya. D B S çünkü çok keyifli bir silah abi. Yakın mesafede pompalı oynamak kadar güzel bir şey yok ya. D B S bulamazsam da herhangi bir pompalı oynarım. Önceliğim D B S, ondan sonra Saiga. Bir tık otomatik pompalı var ya o. Daha sonra bu, bu da yoksa ikili abi. Aha vallahi D B S'i buldum arkadaşlar. Çok güzel. Evet abi şöyle bir markete geldim arkadaşlar. Kask ve yelek alacağım. ellilik şarjör alacağım. Bir de bir tane de kit alacağım. Zaten başka da bir şey alamıyoruz. on numarayız bence arkadaşlar şu anda. Abi hemen bir safe'e girdim. Şurada bir canımı basacağım arkadaşlar. Gaz gelmeye devam ediyor. Hemen ilerleyeceğim daha sonra. Abi buralardan bir safe'e girdim ve safe'i bizim tarafa doğru attı arkadaşlar. Şuralarda bir yerlerde bir dursam mı acaba diye düşünüyorum yani. Burada da bir şey yapılır mı bilmiyorum. Şu an burası safe değil. Alanla beraber bir tık daha öne doğru oynayabiliriz. Şimdilik bekleyeceğim. Araba mı duydum? Bir dakika, evet araba. Burada arkadaşlar direkt. Oha! Kaç kişiler lan? Bir saniye. Bomba. Direkt bomba arkadaşlar. Oynuyorlar. Bir saniye. Tamam. Bu gitti. Şimdi direkt orayı bombalayacağım komple. Oğlum üç kişiler adamlar. Şöyle. Şunu da tut. Kit basalım arkadaşlar. Şunun bir killini çekeyim de. Abi. Hah, knock aldı. Aa, hepsi öldü, hepsi öldü. İşte bu be. Yatın oğlum aşağı, hadi bakayım. Bir sürü bomba attım arkadaşlar. Hemen şu gaz gelmeden şunları bir lootlayayım. Bomba falan alacağım abi. <laughs> Bak D B S ne güzel iş yaptı arkadaşlar. Bayılıyorum ya bu silaha. D B S oynayacağım abi. Hemen şunların da lootuna bakalım. Güzel. Bombası var arkadaşlar. Bunda bomba var mıdır? Nice. Bunda da bombalar var. Şu molotofu atalım. Birazcık beş elli altı atalım. Ağrı kesicileri de sal gitsin hatta. Oo, mumya seti varmış kralda. Bu arada arkadaşlar mumya seti de bana aç diyordunuz. Açmayacağım, onu söyleyeyim. Yani çok fazla gitmiyor falan diyorsunuz da en az bin beş yüz lira gidiyor gene. Ya bin beş yüz benim için şu an çok bir miktar açıkçası, onu söyleyeyim.
Gideceğim bu arada. Safe zone'a girmem lazım. Alan çok vuracak çünkü. Okey. Direkt bu önden bir girdim arkadaşlar. Lan oğlum şu enerjileri atıp duruyorum yanlışlıkla. Ha kullan. Bu arada adamları ben direkt gördüm arkadaşlar. Adamlar beni nasıl direkt gördü anlamadım ya. Arabamı falan mı gördüler acaba? Direkt sanki beni bekliyorlarmış gibi adam tarayarak çıktı ya. Yeni safe'i bir tık daha uzağa attı arkadaşlar. Tokiler falan safe'te. Bak şu evin altından şu kısımlara doğru belki bir şeyler yapılabilir. Orası tam nasıldı hatırlayamadım da. Cover'lar vardı diye hatırlıyorum ya. Ağaçlar, kayalar falan bak drop atmış. O drop'un oralara doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar alanla beraber. Evet abi alan geliyor arkadaşlar. Hemen ilerleyelim bakalım. Sıkan var abi önden. Bir saniye arkadaşlar. Tam nereden sıkıyor ya? Şöyle altı x'imi de takayım da. Arabamı duydu mu acaba? Adamları niye göremiyoruz? Oğlum adamlar nasıl yok arkadaşlar? Aa çok saçma. Göremiyorum adamları. Bir dakika arabayı salacağım ya. Şöyle bir tık sola doğru oynasam. Buraya bir geçtim arkadaşlar. Önde bir yerdeler ama gözükmediler ya. Uf, Toki tarafı falan bizi çok net görüyor. Aa bunu gördüm. Bir nak. Güzel. Bomba atalım direkt. Diğeri nerede acaba? Şuraya doğru bir bomba. Adam süründü mü oraya ya? Abi diğer adamları bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Yakın mıydılar acaba ona? Güzel. Kilimi çektim. Bu arada ben bir smoke atayım bence ya şuraya. Şöyle bir tane atalım arkadaşlar. Çünkü soldan bir tık yersem problem olacak yani. Adamlar nerede? Şurada ben birini görmedim değil mi? Aa adam var. Evet evet gördüm burada. Bir şey görmüştüm orada. Güzel. Çok iyi. Nice nice nice. Bunu da aldık. Daha bitmedi yalnız bu takım. Ama safe'i atmış arkadaşlar ya. Nasıl gideceğiz o safe'e biz? Şu, oğlum bu arada burada araba var mıydı ya demin? Bilmiyorum. Pek dikkat etmedim oraya. Enerjimizi bir basalım. Sağda hala adam olması lazım. Safe'e bir daha bakayım. Şurada bir kulübe var. Benim bug'im gazda kaldı değil mi ya? Bir saniye. Aha. Adam sıktı bu arada. O bir tık daha uzakta ya. Ben şu... Aa bak bug'im gazda ama bence alayım mı ya? Bir dakika koşabilir miyiz? Yani on beş saniye var abi. Alacağım arkadaşlar. Biraz gaz giyeceğiz ama almak zorundayım. Çünkü gidemem. Koşarak oraya yetişemem gibi geldi. Böyle lazerimizi de takalım da. Aynen öyle. Şu anlık iyiyiz bence. O kulübeyi alabilirsem güzel olur. Eğer boşsa falan. Hadi bakalım. Boş gibi duruyor. Aldık aldık aldık. Çok güzel. Hemen atalım kendimizi. Şöyle altı x'te tak. Bu ev dolu büyük ihtimalle. Şu ilerideki adama ne oldu ya? Aa adam nak lan o galiba. Lan ne?
Ne oldu ona? O knock değil miydi arkadaşlar? Oğlum orada bir kişi daha var herhalde lan. Adam ölmedi direkt. Knock oldu. Ne olduğunu da anlamadım orada saçma bir şekilde. Bir dakika, o ev hala birazcık safe'te. Aha gördüm. İşte bu kadar be. O takımın hepsini biz aldık arkadaşlar. on numara oldu. Buradan da böyle kesik kesik bir ve dört atmış olduk. Şu evde bir kişi var mıdır acaba? Vardır ya. Başka gidecek. Gerçi Tokiler de dolu. Şimdi bilmiyorum. Toki'de şu ev safe'te. Onun dışı sıkıntı. Allah. Allah bize sıkıyor. Nereden sıktın lan? Aha gördüm. Adam orada abi. Augu var. Şöyle buggy ile mi oynamam gerekiyor acaba ya? Bir daha bak. Sağda adam var mı ya? Onu merak ediyorum ben. Aha bombalar geliyor ha oraya şu an. Bir dakika arkadaşlar. Yapma yapma yapma. Oo adam soldaymış. Da, yat. Ay. Ya girişim çok zor ya. Bir canı basayım da arkadaşlar. Bayağı sıkıntı. Tutuyorlar adamlar direkt. Şöyle boost'u da... Ya abi şu enerjiyi atmak istemiyorum artık. Aha. Vallahi bir şeyler olmaya başladı. Millet birbirini vuruyor. Gaz gelecek. Buradan bakıyor biri galiba. Oy, çok vurdum ama yetmedi. Şöyle lazere mi geçsek? Daha iyi olur sanki lazere geçsem. Ön tarafa bir smoklamam lazım arkadaşlar. Bir şeyler denemek lazım ya. İmkansıza yakın bir şey. Buradan benim oraya gitmem ama tabii ki deneyeceğim arkadaşlar. Biraz daha yedi. Hadi oğlum. Göster ya. Aa, sağ vurdu arkadaşlar bu sefer de. Ya çok kötü ya. Pozisyonum inanılmaz kötüydü yani. Bence çok güzel oynadık. İnanılmaz güzel oynadık hatta. otuz da puan verdi abi. Nice. Abi köprü tarafına doğru atlayıp buradan Primorsk'a gidecektim arkadaşlar. Araç bulamadık ya valla. En nefret ettiğim şey araba bulamamak abi. Adam? O adam var oğlum. Nasıl yani? Kardeşimi kesti ya. Oralara bir yerlere adamlar atlamış abi. Neyse. Bir dakika, arkamda araba yok değil mi? Yok. Sıkıntı yok. Bende daha silah yok arkadaşlar. Bu oyun D B S çıkmadı arkadaşlar. Saiga oynayacağız abi. Saiga'da da arkadaşlar uzatılmış takınca mermisi sekiz olmuyor muydu ya? Şu an on oldu. Değişmiş herhalde o. Ya da ben yanlış hatırlıyorum. Evet abi, markete geldim arkadaşlar. Bir tane M dört lazım şu an buradan bana. Onun dışında şöyle bir eklenti alalım. Saiga için hızlı çekim alalım abi. Bir tane kit, birazcık da beş elli altı alalım arkadaşlar. Şimdilik şöyle iyiyim gibi. Ha bir de çanta üç alacaktım arkadaşlar. Azıcık daha beş elli altı alalım falan. Aynen, şu an on numara beş yıldız olduk. Abi tam gideceğim yerde red zone var arkadaşlar. Ya atma lütfen. Allah rızası için kafama red zone düşmesin ya. Okey okey, sorunsuz çıktık arkadaşlar. Bir tık korktum ama ya. Evet abi, bu George'un oradan bir safe'e girdim arkadaşlar. Abi safe'i şu şekilde attı. Aslında var ya arkadaşlar, vakit kaybetmeden şu köprüden geçip buraya bence şuralara oynayıp sonra şu evlere doğru falan geçmem lazım.
Ama direkt çıkalım. Çünkü abi bence bu tarafta biter arkadaşlar oyun. Burası daha büyük gözüküyor. O yüzden hızlıca gidersem on numara olabilir. Adam var. Lan o ne? Aa, arkamda. Yapmayın. Oğlum ne yapıyorsunuz burada siz? Ya sal beni. Ya siz gerçekten çok... Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu ne gerçi? Hayır hayır hayır. Bir saniye. Tamam kit. Abi çok saçma ya. Bu adamların burada olması çok saçma arkadaşlar ya. Vallahi billahi çok saçma. Bu düştü. Bir saniye. Abi inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Lan bu ne? Burada da biri var. Abi smoke. Ya bu ne oğlum ya? Ya çok saçma ya. Bu oyun gerçekten, siz ne yapıyorsunuz burada ya? Hiç mantıklı değil arkadaşlar ya. Şaka gibi abi. on iki puan. Aa, adam indi. Sağıma adam indi abi. Bot mu o? O bot abi. Bekle botçuk. Seni... Ne yapıyor oğlum? Vurdu lan bana. Gel buraya gel. Oğlum bu ne? Bot hasar veriyor arkadaşlar, çok sağlam. Oha. Bot yumruk bile atıyormuş, onu öğrenmiş olduk. Okey. Bunu aldım, direkt devam edeceğim. Aha, sağda bir tane daha bot var abi. Bir dakika kral. Hop. Ezdim ama ölmedi. Abi ben bunu motorla nasıl alacağım arkadaşlar ya? Bir saniye. Almam lazım ama. Silahı da var var ya. Hop. İşte bu kadar be. Güzel. <laughs> Tutturduk abi. <laughs> Kardeşim ya. Gel şöyle bir kez. Allah. Oğlum şu kilisenin çatısında adam sandım arkadaşlar ya. Çok korktum. Hemen şunun bir yumruklayıp loot'unu alayım. Devam edeceğim. Evet abi, lootumu bitirdim arkadaşlar. Bir tane çanta üç alacağım. Onun dışında şöyle bir eklenti alacağım arkadaşlar. Başka birazcık şöyle bol bol beş elli altı alalım. Başka da bir şey galiba lazım değil ya. Vallahi arkadaşlar şu evlere bir D B S çıkar mı? Veya diğer pompalıdan çıkar mı diye bakıyordum. Vallahi çıktı. Güzel oldu vallahi. Abi hemen buradan bir safe'e girdim arkadaşlar. Hemen canımızı bir dolduralım. Daha sonra şöyle bir safe zone attı. Nereye gidebiliriz diye bakacağım. Şu ev tarafları olabilir. Şurası var bak. Abi şu evin direkt şu kısmı var arkadaşlar. Şu tepede de bir tık oynayabiliriz eğer boşsa. Şu anlık planım buraya gitmek arkadaşlar. Yani adam varsa başka bir yere doğru yönelebiliriz. Kayalıklara falan gideriz en kötü. Alanla beraber ilerleyeceğim. Evet abi, alan gelmek üzere arkadaşlar. Çıkıyorum. Abi solda araba var galiba arkadaşlar. Orada dolu. Şu ön taraftan bir girmeye çalışacağım. Aha. Direkt oradan bir yerden biri sıktı ama. Tam nereden sıktı bilmiyorum abi. Şöyle bir girelim arkadaşlar. Vallahi girdim buradan. Hayırlısı bakalım. Önlerden sanki şu kısımlardan mı sıktı ya? Aha, buggy. Duydum abi. Şuraya bir yere geldi arkadaşlar. Biz safe'teyiz burada, okey. Ev tarafında da büyük ihtimal adam vardır. Dikkat edelim birazcık.
Aha. Vallahi fight çıktı. Dalıyorum arkadaşlar oraya. Dalacağım. Uzakta var bir tane. Buraya doğru sıkıyor. Evler galiba boş. Güzel. on bir kişi kalmış. Şimdik. Buradan bir görebilecek miyiz acaba? Açım şu anlık yok. Aha, buggy burada. Duyduğumuz buggy bu büyük ihtimalle. Adam bir daha bir sıkması lazım ya. Doğrudan koşmak istemiyorum. Abi alana bir tık uzak attı arkadaşlar. Buggy'yi almam gerekecek. En kötü adamın buggy'sini de alabiliriz. Bekleyeceğim şu anlık burada. Ya bu adam hiç geri dönmüyor arkadaşlar, anlamadım ya. Acaba gitti mi ki? Ya da öldü mü? Bilmiyorum. Şöyle bir ilerleyeceğim. Şuraya doğru bir gidelim abi şöyle. Ya abi. <laughs> Çalıyı adam sandım arkadaşlar ya. Bak şu önde bir şey var. Bir dakika. Ha, oradalar evet. Allah. Direkt oradalar. Dur şimdi. Beni gördü artık. Haydi benzin yok. Direkt, direkt arabama dönmem lazım. O yüzden bu buggy'ye hiç dönmemiş adamlar. Ah be abi. Bunu bilmiyordum arkadaşlar. Şu an bir tık sıkıntılı bir safe zone. Eve kafa atabiliriz. D B S'imize güveniyoruz. Belki D B S'te bir şeyler yapabilirim arkadaşlar. Ha, onun dışında bilmiyorum ya şu an nereye gidebileceğimi. Hızlıca arabama dönmem lazım ama ya. Heh, döndük güzel güzel. Problem yok. Hemen enerjimi basayım. Gaz gelirken çıkacağım. Ya orada çalıyı adam sandığım için sıktım arkadaşlar da. Yerimizi belli ettik. Şurada, şurada bir yerdeydi abi adam. Ama şu an göremiyorum. Kaç metre orası? iki yüz doksan dört. Aslında gözükür adamlar ama gözükmüyor arkadaşlar. Bir dakika, on sekiz saniye var. Aha. Okey, sıkıntı yok. Bir şey tekeri falan aldım oradan. Gaz gelmek üzere. Ben şu an artık kafa atmaya falan bir yere odaklanmam lazım arkadaşlar. Enerjiyi bastım ve çıkıyorum. Abi eve doğru geliyorum arkadaşlar. Kafalayacağım evi. Allah. Okey. Kafayı attık. Oynayacaklar mı acaba? Gelebilirler. Alt katta var bir tane. Onu duydum. Bir saniye. Şurada bir yerde galiba ya. Hadi. Düşmedi. Oynayacak bunlar ya galiba. Oo. Kankalar birbirimize bulaşmayalım. Buradan kill çekelim, tamam mı? Kimse birbirine sıkmasın. Hadi bakalım. Aha burada var bir tane. Aha nak oldu. Yah. Burada da biri koşuyor. Headshot. Nak. Adam düşürdü onu. Hadi. Çok iyi. Ben çektim. on numara oldu arkadaşlar. Şurada bir kişi daha vardı. Bir tanesinde de A V M var orada. Şurada adam. Tamam. Şu ne, motor değil mi o? Aynen. Onlar da birbirine sıkıyor şu an. Safe'teyiz. Çok iyi bak. Güzel yer aldık arkadaşlar. Ya, yandakiler galiba iki kişi. Tam emin değilim. Burada var hala.
Hadi. Oğlum daha bug'ım var ya. Evet. Adamı görüyorum da. Şey olmuyor. Bir dakika şunu şöyle altıya çekeyim. Orası zaten sprey atabileceğim bir yer değil. Nereye attı oğlum bombayı? Smoke attı, okey. Buradalar arkadaşlar direkt. Oynuyor adam. Lan. Lan ne oluyor orada? Adam wipe attı ya. Şaka gibi. Şunu üçe çekeceğim ben ya. Yok. üçte daha kolay arkadaşlar vurması. Vallahi daha kolay bak. altıya alışık değilim. Hep üçte oynadığım için. Oy oy oy. Ohoho! Çok iyi. Çok nice baygın. Şimdi mumyalı adam. Sarı mumyalı bir adam vardı. O onun arkadaşı. Güzel. Mermimiz falan da çok. Aynen kanka. Aferin sana. Gucci aferin lan sana. Mini ile çaldı kilimi ya. Ah be abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aa bak burada da smoke atanlar var. Onlar da bize sıkan adamlardı büyük ihtimalle. Aha. Bir dakika. Burada. Bir dakika. Yat. Knock oldu. Güzel. Onu ben aldım. Gayet iyi. Burası oynuyor. Baygın. Çektim abi. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel kill çektik be. Vallahi çok güzel. Şurayı bir bitirsek var ya. Yandakilerle kalsak şöyle bir çok güzel olacak arkadaşlar. Bombalarımız var. D B S'imiz var. Bir şeyler yapabiliriz. Adam gaza bıraktı kendini galiba. Buradaki ölmüş olabilir arkadaşlar şu an. Ya da başka bir yerde biri öldü. Bilmiyorum tam olarak. O smoke'ta bir kişi daha var ya bence. Çünkü sağda iki kişi olduğunu düşünüyorum. Ama gözükmüyor. Yok yani adam yok arkadaşlar şu an. Yapacak bir şey yok. Başka bir yerde mi acaba ya? Aha. Oynuyorlar. Bir dakika. Ne oldu o? Bombalar falan geliyor. Aha, rushlıyorlar galiba. bir ve üç mü kaldık? Evet galiba bir ve üç. Bir saniye. Ay. Üste mi çıksaydım ki? Bir dakika. Çıktım üste. Allah bomba geldi. Patlasın bomba. Tamam. Arkadaşlar. Bir tık kötü oldu bu. Şurayı bir bombalıyorum. Dışa mı çıksam? Atladım. Sen git. Tamam. Bu ölsün. Tamam. Oy! Ya vurdum ama. Çok vurdum. Nasıl ölmedi? Ah be abi. <sighs> Çok heyecanlı maçtı arkadaşlar ya.
Ama çok sağlam maçtı. Alsak çok daha güzel olacaktı ama başaramadık abi. Olsun. yirmi altı puan arkadaşlar. Ya arkadaşlar az önceki oyun var ya, o adamın düşmeliydi ya. Bak çok güzel gidiyorduk var ya. Hissetmiştim win alacaktım ama olmadı abi. Yalnız D B S oynamayı gerçekten çok özlemişim arkadaşlar ya. Bundan sonra gene büyük ihtimal D B S oynayacağım. Baksanıza mesela ben normalde o eve hayatta oynamazdım. Hayatta yani. Abi D B S olduğu için ona güvendim arkadaşlar. Bir tık öyle oynadım. Çok güzel de maç geçti ya. Elinde D B S olunca bir tık kafa atmaya insan özgüven geliyor kendine. Diğer türlü abi M dört ile dört kişiyi almak çok zor. <laughs> Direkt D B S çıkmasını beğendim abi. Bir de M dört çıktı arkadaşlar. Silahlarımız tamamdır. Abi şu D B S arkadaşlar One Man Squad'ın ilacı ya. Aha o ne? Botçuk kral galiba o arkadaşlar. Aynen. Evet abi markete geldim arkadaşlar. Oo, burayı kullanmışlar. Kask üç alan olmuş ya buradan. Ben bir tane çanta üç alacağım. Şu şekilde eklenti alacağım arkadaşlar. Birazcık beş elli altı alacağım. Başka da bir şey lazım değil bana. Abi şuradan safe'e girdim arkadaşlar. Kit enerji falan bir basacağım. Sonra şu Feripier'in şuradaki en ilerideki evlerden girmeyi düşünüyorum açıkçası ya. Köprü tarafına attı abi safe sonu. Evet abi buraya geldim. Galiba burası boş arkadaşlar. Hiç kasmadı oyun. Yani adam sesi de duymuyorum şu an. Bunun en üstüne çıksak aslında çok güzel olabilir. Okey, çatıyı aldım arkadaşlar. Aa bak şu ileride de araba var arkadaşlar. Burası galiba dolu. Bir yerlerde adamlar nak falan oluyor ama neredeler acaba? Şu köprüdeki ya şurada ya da şuralarda bir yerde olabilirler arkadaşlar. Burası bana üç yüz yirmi metre. Orada da olabilirler. Sesi gelmiyor olabilir. Evet, yeni safe'i attı. Biraz daha öne attı. Aslında erken hamle mi yapsam ya? Direkt arabayla çıkacağım arkadaşlar. Bir tık öne geçelim. Çünkü oyuncu sayısı bayağı bir az kaldı. Erken pozisyon almak mantıklı olabilir. Vallahi burada bir durdum. Şu arkada adam var mı bilmiyorum ya. Orası beni bir tık şüphelendiriyor. Bir gaz gelesiye kadar oraya doğru bakacağım arkadaşlar. Oradan bir emin olursak eğer bir tık daha rahatız çünkü. Araba. Araba geliyor abi. Bir saniye. Ne yaptı o? Durdu mu galiba? Evet, evlerin orada durdu. Tam orası sıkıyor. Şimdi şurada bekleyeceğim arkadaşlar. Adam evlerin orada durdu. Yalnız evler safe'te değil. Bize doğru gelebilir belki o. Ölmedi de kimse. Tamam, problem yok. Yaşıyor o adam hala. Aha, M yirmi dördü sıktı. Okey, orada bir yerdesin kanka. Beni de bilmiyorsun sen galiba. Bu güzel haber. Aha, arabayla. Oy. Adamı oynadılar arabayla galiba. Evet, kafa geldi arkadaş. Ya bu ne şimdi ya? Abi <laughs> adam yerde yatıyormuş ya. Şaka gibi arkadaşlar. Anla ki on beş puan. Abi benim atladığım yere doğru atlayan oldu arkadaşlar. Arkadaki U A Z'ı alacaklar. Ben de şuradaki buggy'yi alacağım da. Bunlar nereye gidecek acaba ya? Buraya falan mı gidecekler acaba? Aha, paraşüte daha yeni biri iniyor abi. O ne şimdi? Bir saniye, gel buraya.
Hoppala. Ya bırak Allah aşkına, ezdim ben seni ya. Vallahi ezdim, billahi ezdim. Abi bunların silahı yok değil mi? Bir dakika, oradan silah bulabilir. Aa vallahi silah buldu. Öldüm, öldüm. Öldüm arkadaşlar. Bir dakika. Peşleyecekler şimdi beni ya. Abi hayır ya. Arkadaşlar çok kötü oldu bu. Vallahi çok kötü oldu. Silah bulabileceğim bir yere gitmem lazım. Sadece birinde silah var büyük ihtimalle. Ne yapıyorlar? Peşliyorlar. Aha. Başka biri sıkıyor. Peşlemeyi saldılar galiba ya. Tamam, problem yok. Aha, botçuk kral. Ayak sesi var abi. Botçuk kralımız geliyor. Güzel. Hemen şunu indirelim. Aha, bir botçuk da. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Bana bakıyor oradan. Evet abi, lootumu bitirdim arkadaşlar. Çanta üç alacağım. Hemen şu şekilde. Eklenti alacağım. Bir tane daha, hatta iki tane kit alalım. Bir de şöyle beş elli altıya harcayalım arkadaşlar. on numara beş yıldız. Bir de arkadaşlar iki tane de bomba alacaktım. Onu unutmuşum. Hemen onu da alayım. Aynen, şimdi daha iyi oldu. Abi burada bir fight dönmüş arkadaşlar. Aa lan! Ya. Bir dakika. Ha bu ne? Neredesin lan? Abi hepsi öldü ama ben de gaza öldüm ya. Sizin ben gerçekten kafanıza tüküreyim kardeşlerim ya. Abi ne yapıyorlar burada arkadaşlar? Gaz gelmiş be kardeşim, gaz gelmiş. Gaz gaz gaz. Kafayı yiyeceğim ya, yirmi iki puan. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sadece iki buçuk liraya da üye olarak destek olabilirsiniz. İkinci kanalımda da rush'lı videolar, killi videolar atıyorum arkadaşlar. Oraya da gelebilirsiniz. Açıklamada link var veya PowerTeach iki diye aratırsanız çıkacaktır. Gene Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.